Merhaba çocuklar. Ben Kastamonu Şehit Şerife Bacı Kreşi'nden Seval Öğretmen. Uzaktan eğitim dersinde yine birlikteyiz çocuklar. Etkinliğimize başlamadan önce birazcık ısınalım mı? Evet, benimle birlikte aynı hareketleri tekrar edin lütfen. Hep birlikte burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Şimdi başımızı öne arkaya hareket ettiriyoruz. Evet, şimdi sağa sola. Evet, ellerimizi uzattık. Aç, kapat parmakları, aç, kapat, aç, kapat. Evet çocuklar, bu haftaki konumuz trafik ışıkları. Trafik ışıklarında çocuklar kırmızı yanınca araçlar ne yapıyordu? Evet, araçlar duruyordu. Peki sarı yanınca araçlar hazırlanıyor. Yeşil yanınca da araçlar artık hareket ediyordu çocuklar. Çocuklar, sizi, siz hiç arabaya bindiniz mi? Ya da sizin bir oyuncak arabanız var mı? Evet dediğinizi duyar gibiyim çocuklar. Evet, şimdi hazırsak trafik kuralları şarkımızı söylüyoruz.
Karşıya geçerken
Önce sola bak, sonra sağa bak, tekrar sola bak, ondan sonra geç, tekrar sola bak, ondan sonra geç. Sarı yanınca hemen hazırlan, kırmızı yanınca aman dikkat et, yeşil yanınca yol bize açık. Haydi yolun açık olsun, güle güle git. Haydi yolun açık olsun, güle güle git. Çok eğlenceli bir şarkı değil mi çocuklar? Siz de bu şarkıyı evde tekrar edin lütfen. Ne diyorduk? Evde kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.